Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Arkadaşımın mezuniyet töreni var. İzmir'den gelmiş. Biz şu an yurttan çıktık. Mezuniyet töreninin olduğu yere, bölgeye gideceğiz. Şu an bir yemek yiyeceğiz önce. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Yiyin aslanlarım, yiyin. Yiyin ki tuttuğunuzda koparabilirsiniz.
Ye oğlum ye. Yiyeceksin ki tuttuğunu koparacaksın. <laughs> Attığını vuracaksın. Düşmanlarını temizleyeceksin.
Allah'a şükür hiç düşmanım yok.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın mezuniyet törenine geldik. Mezuniyet bölgesine geldik. Meclisine geldik. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin mezuniyet töreni bugün. Arkadaşım da e, o üniversitede okuyor. Bugün Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin mezuniyet töreni. Şimdi arkadaşımın mezuniyet törenine gelmişiz. Devam edelim. Devam edelim. Çantanı alabilirsin.
Şu an Ramo'yu çekiyor.
Bravo Ramo! Çabuk biz yürüyoruz şu an. Aşağıya doğru iniyoruz. Şu an İsparta'nın önündeyiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Atatürk Stadyumu'na gidiyoruz şu an. Atatürk Stadyumu'nda Ispartalı Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde mezuniyet töreni olacak. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Aynı burada bayrağını görüyorsunuz. Bayrağını görüyorsunuz, bayrakları görüyorsunuz arkadaşlar arkada. Evet, anlatmaya gerek yok. Benim dağlarında çiçekler açar. Evet, kameraman kameraman arkadaşımızı çekiyorum şu anda.
Arkadaşlar şu an Atatürk Stadyumu'nun önüne geldik. Hani arkada görüyorsunuz bu şekilde geliyor. Isparta'da bir mezuniyet töreni nasıl olunur? Bu şekilde arkadaşlar arkada görüyorsunuz. Isparta Uygulamalar Bilimleri Üniversitesi'nin mezuniyet töreni. Mükemmel bir atmosfer var burada şu an. Mükemmel bir hava var. Çok güzel. Tamam yeter. Hemen karşı tarafa geçelim. Burası sıcak, biraz havada sıcak olduğu için. Görüyorsunuz. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi mezuniyet töreni arkadaşlar. Şimdi statlara bakıyoruz şu şekilde. Statların hepsi doğru. Öğrencilerin ailelerinin hepsi burada arkadaşlar. Biz de Ramo'muzun ailesi olarak, Ramazan'ın ailesi olarak buraya geldik. Görüyorsunuz.
Yer kapalı mı ama?
Evet, gördüğünüz üzere aşırı kalabalık. Özellikle öğrenciler yoğunlukla. Böyle statlara da aileler gelmiş. Sadece bu stada değil arkadaşlar. Karşı statta da e, öğrencilerin aileleri bulunmakta. Şu an Ramo'mu
Şu şey e, bayrağın olduğu yer var ya, Türk bayrağın olduğu yer.
gördüğümüz üzere şu an kutlamalar devam ediyor. Burada hemen burada hangi fakülte varmış? Yüksek okulu yazıyor da hangi yüksek okulu bilmiyorum.
Yenişar Bademli.
Ha?
Yenişar Bademli.
Yenişarbadem
Öğrencilerimiz şato ortasında yerlerine alıyorlar yavaş yavaş.
Yüksek Okulu.
En son kontenjanımızın bittiğinde şato ortasında güzel bir kep atma töreni olacak.
Hemen burada Turizm Meslek Yüksekokulu.
Ödül törenimiz olacak. Ardından dilediğimiz kadar eğleneceğiz. Hava şartları el verdiği sürece.
Turizm Meslek Yüksekokulu geçiyor şu an.
Ama şu anda bizden yana, değil mi? Meteoroloji bizden yana. Tahminler tutmadı.
Hemen burada Orman Fakültesi var.
Öğrencilerimizin şansı, alkışlayalım. Uludağ'da Selahattin Karasoy Meslek Yüksekokulu protokolümüzü selamlıyor. Alkışlarla.
Çok güzel. Keplerimizi sallıyor. Bakın onlar da size selam veriyorlar. Karşılık verelim. El sallıyoruz sizlere. Öpücüklerimizi gönderiyoruz. Yolunuz bahtınız açık olsun gençler.
Bravo.
Coşkuyla. Sizin coşkunuz bizlere yol gösteriyor.
Hemen şu an Yalvaç Teknik Bilimleri Meslek Yüksekokulu geçiyor.
Bize umut oluyor. Atabey Meslek Yüksekokulu protokolümüzü selamlıyor. Alkışlarla kortej yürüyüşleriyle biz de eşlik ediyoruz kendilerine. O tezahüratlar geliyor. Atabey'e mi? Atabey'in tezahüratı fazla oldu sanki. Arka tribünde keyifler nasıl? Bir sessizleştiniz. Size güvenmiştim ben. Bir alkış alalım.
Bu, bu hangisi? Bu hangi fakülte?
Daha yüksek, hızlılar alalım.
Ha? Şu an göremiyorum.
Vallahi saklayacağım ama benim yeter ki sizden gelsin bu sefer. Ziraat Fakültesi protokolümüzü selamlıyor. Ve alkışlıyoruz bizler de onları. Gençler havaya el sallayalım. Ailelerimize, bizi izleyenlere. Burada ufak bir hatırlatma yapalım. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında e, stadyum içerisinde hem drone hem de kameralarla çekim yapılmakta.
Evet.
Bu çekimler sosyal medyalarımız üzerinden yayınlanacak ve ilgili yerlerde sizleri bilgilendirir, görebilir.
Şu an Eğirdir Meslek Yüksekokulu geliyor.
Kadrajımıza girmiş olabilirsiniz.
Eğirdir Meslek Yüksekokulu mezunları geliyor.
Biraz daha fazla gülümsemenizi bekliyorum.
Mezun olacak kişiler geliyor.
Alkışlıyoruz Ziraat Fakültesini.
Evet, şu an başta geliyor. Eğirdir Meslek Yüksekokulu geçiyor.
Pankartlar geliyor, okuyamıyorum uzağa ya. Yaşlanmışım ben. Ne yazmışsınız? Lewandowski bizi görecek mi? Futbolcu mu? <laughs> Değil mi? <laughs> Önden bilgi verin ama bana.
Ne yazıyor buraya? Uluboru. Uluboru mu?
Kameralara yansısın. Ben bilmiyorum ama bilenler güler büyük ihtimalle.
Uluboru mu? Gözükmüyor ki.
Bakalım ne yazıyor?
Uluboru değil miydi ya?
Fakültede ziraat herkes sever.
Uluboru mu?
Arka tarafında ne var?
Uluboru Meslek Yüksekokulu geçti şu an.
Sen beni tarlada sev. Değil mi? Seveceksen beni her yerde sev. Ziraata bu yakışır. Büyüksünüz. Alkışlarla. Isparta Meslek Yüksekokulu protokolümüzü selamlıyor. Bizler onları alkışlıyor.
Evet, şu an arkadaşlarımı gördüm. Arkadaşlarım geçiyor.
Kalabalık bir ekip. Güzel.
Evet, arkadaşlarımı görüyorum şu an. Mükemmelsiniz gençler.
Hemen pankartı sizlere okuyoruz. İnternet kafe mezunu. Online eğitim mağdurları. Yavrularım.
Evet, kendilerince haklılar.
Kardeşler de yorulduk ama canınız sağ olsun.
Online eğitim mağdurları. Bir sene pandemiye, bir sene de yarım dönemde depremden dolayı kapalı olduğu için okullar.
Allah can sağlığı versin. Mutlu olun. Kaldıralım kepleri. Yüz yüzeyiz bir yandan. Alkış. Arka tribün. Çok kalabalık bir ekip geliyor.
Evet, şu an Ziraat Fakültesi geçiyor.
Alkışlarınız sıcak. Isparta Meslek Yüksekokulu geliyor bakın. Kalabalık.
Ziraat Fakültesi geçiyor.
Şimdi biraz torpil yapayım mı?
Ziraat Fakültesinde okuyan gençler buradan kendilerini görebilirler.
Size yaptım. Hocası olduğum okul geliyor. Isparta Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu protokolümüzü selamlıyor alkışlarla. Ben bir şey hocasıyım değil mi? Azıcık torpil yapayım. Azıcık. Büyük alkışlar. Hepsi. Kaldıralım keplerimizi havaya.
Evet, pankartlara Napot, Napoto'da bizi görecek mi yazmışlar.
Selamlayalım tribünü, aileleri, coşkuyla, enerjiyle. Var mı bakalım burada pankart? Biraz yaklaşsınlar.
Fakültede ziraat herkes sever. Beni, sen beni tarlada sev demiş. Çok güzel.
Sizleri alkışlıyorum.
Biraz eminim ki ben iki yıldır yüksek okulumu bu okulda okudum.
Aksu Mehmet Süreyya Demiraslan Meslek Yüksekokulu geçiyor.
Sonrasında akademisyen olarak şu an burada görev yapıyorum. Okuduğum sıralarda öğrencilerimi okutuyorum. Bu çok büyük bir gurur. Şimdi onlar aynı şekilde bizlere örnek alarak buraya gelecekler. Hem lisans hem ön lisans öğrencilerimiz.
Büyük Kutlu Uygulamalı Bilimler Fakültesi geçiyor şu an.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Alkışlayalım. Türk tribünler. Gelecek nesillerimiz geçiyor.
Gelen Dost Meslek Yüksekokulu geçiyor şu an.
Umutlarımız geçiyor. Onlar bizim ışığımız olacak. Onlardan esirgemeyelim alkışlarımızı.
Isparta O S B Meslek Yüksekokulu geçiyor.
Onların en güzel günü.
Turizm Fakültesi geçiyor.
Evet, tekli filmler de gayet uzun. Eller acıyacak. Hadi, hadi, hadi bakalım. Alkışlıyoruz. Kaldıralım kepleri, kaldıralım. Coşkuyu siz vereceksiniz.
Evet, şu anda bunlar deprem zamanında hayatını kaybeden arkadaşlarımız, aramızdan vefat eden arkadaşlarımız, Allah'tan rahmet diliyoruz. Isparta deyince aklımıza ilk gelen gül. Şu an Isparta Atatürk Stadyumunda gül suyuyla sulanıyoruz, yıkanıyoruz, daha doğrusu yıkanıyoruz. Evet. Mükemmel bir atmosfer var burada. Mezun olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum.